Bundan sonra maç paylaşımı, yani bahis paylaşımı yapacağımız adres bellidir. Twitter'da Vossen Mathuri yazdığınızda böyle bir ekran gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Buradan takip ettikten sonra bildirimleri açmayı unutmayın ki bahisleri direkt görün. Arkadaşlar, Instagram açtık, kapandı. Çalındı, kapandı, kapattırıldı. En iyisi dedim ki ne Facebook ne Instagram, şu an sosyal medyada en etkilisi Twitter. Ben de açayım dedim. Twitter'da paylaşımlarımızı yapalım. Siz ne kadar çok beğeni atarsanız, yani fav atarsanız veya RT, retweet olarak biliniyor Twitter'da, atarsanız o kadar çok canlı bahis ve o kadar çok para kazanırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.